Son zamanlarda mevsimsel hastalıklar salgın derken yoğun bakımlardaki doluluk oranı %30 daha oldu ve yoğun doluluk oranı %100 ulaştı.
Mevsimsel enfeksiyonlar nedeniyle acil servislerde artan hasta sayısı yoğun bakım doluluk oranlarına da yansıdı. Viral enfeksiyon ve grip salgını nedeniyle Ordu'da yoğun bakımda yatan hasta sayısı %30 arttı. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun da yoğun bakımlarda yaşanan yoğunluğa dikkat çekti, ciddi bir salgınla karşı karşıya olunduğunu söyledi.
Özellikle enfeksiyon hastalıkları nedeniyle yoğun bakımlarda dolmaya başlamaktadır. Yaklaşık %30'a yakın enfeksiyon hastalıkları nedeniyle yoğun bakımlarda yatış mevcuttur. Bunun dışında yoğun bakımlarımız biliyorsunuz kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, ilerlemiş dönem kanser hastaları, Alzheimer, KOAH hastaları gibi birçok hastalığı kendisinde şifa için barındırmaktadır. Fakat bunun üzerine bir de enfeksiyon hastalıkları eklenince tabii ki problem daha da büyümektedir.
Coşkun salgın süreci boyunca alınması gereken önlemleri de anlattı.
Ben özellikle yaşlı bireylerimizin, yaşı 70'ten yukarı olan bireylerimizin mutlaka maskesiz kapalı ortamlara girmemesini, insanlarla mecbur kalmadıkça tokalaşmamasını, el hijyenine özen göstermelerini ve mesafeyi mutlaka korumalarını ama mutlaka ve mutlaka maskesiz dışarı çıkmamalarını öğütlüyorum.
Ali Coşkun yapılan uyarılara kulak verildiği takdirde yoğun bakımdaki yatan hasta oranlarının aşağı geleceğini ifade etti.
Bu hastalıkların yoğun bakımlarda sayısını artırmamak için bu önlemleri hepimizin dikkatle alması gerekir. Eğer maske takımı tıpkı Covid salgınında olduğu gibi aynı uyarılara kulak verir ve aynı uyarıları yerine getirirsek bu hastalıkları da bertaraf etmiş olacağız.